Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bu benim daha ilk videom. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarda da hangi oyunlarda video çekeyim önerirseniz sevinirim. Bir de ailemle video gelsin mi? Onu da söylerseniz sevinirim. O zaman uzatmadan başlayalım. Bir iki el oynayalım. Sonra kapatırım.
Böyle işte yenilince acı biber ye, kahve,
Kahve iç. Öyle.
Zaten bugün hiç girmedim sinirimden. Kardeşime karakter çıkmıyordu bana. Hiç. Bugün 20-30 tane kutu açtım. Hiçbirinde bir tane bile karakter çıkmadı, vermedi Supercell. Sonra kardeşimde bir tane kutu vardı. Ücretsiz. Bir açtım. Tara verdi. 14'üncüyüm şu an. O yüzden seni av olarak kullanacağım derken çakal çıktı. Ama benden çakal değil. 3 kişi. Seni en sonunda yeneceğim zaten. Videoya başlamış. Gel buraya. Oğlum işine git lan. Bok yedik. Hemen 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 hemen. Tamam. Elinde sonunda geldim moruk. Gel. Hadi. Sıkıştırdım ama seni.
Ben sabaha kadar buradayım.
Umduğum gibi olmadı. Ne ara geldin lan sen oraya? Selamun aleyküm. Hadi hadi uğraştırma beni. Öleceksin işte, haydi.
Sıkıştım, ne bok yiyeceğim? Şaka yaptım ben.
Öldün. Yani o kadar uğraştırdın bizi bunun için mi? Arkadaşlar bir de şey, eğer dışarıdan böyle motor sesleri geliyorsa özür dilerim. Balkondayım. O yüzden bir de savaş. Bir de karakterlerini göstereyim size. Bir Jackie falan. Piper. Piper'ın da şey var. Bir tane. Neyse, Jackie ile oynayalım. Savaş topunda biliyorsunuz Jackie çok iyi. Ben bir de şey istiyorum. Bibi. Gol. Ananı. Arkadaşlar böyle şeyler sizin de başınıza geliyorsa lütfen yoruma belirtin. Max kullanırsa beni alalım, sen bir yüksün. Nereye gitti lan? Hadi be. Salak vallahi salak. Ver bakayım. Neyse uzaklaştırdık. Onlar orada zamanla harcasın. Hemen gidip tak tak golü atalım. Bir de size bir taktik vereceğim arkadaşlar. Karakter çıkarma taktiği. Gol yemek istemiyorum. Oo. Hayır. Salak. Olamaz ya. Ben bu taktikle hem B, hem Jackie'yi, hem Penny'yi ve hem neydi? Hem Carl, hem Jackie, hem Penny'yi, hem B'yi çıkardım. Bu taktikle. Size de göstereceğim. Şimdi ben ID'mi de göstereceğim size. Bana arkadaşlık isteği atmak isteyenler için. Beraber oynayabiliriz onunla. Video da çekebiliriz isterse.
Evet. Yendik. Şimdi kutu açmak istiyorum da. Gelmiyor ki. Ben ID'mi göstereyim. ID'm 8U Y 8C 88 Q O. Bana istek atabilirsiniz arkadaşlar. Böyle rütbe atlayabileceğim biri var mı? 300 kupaya ulaştığımda 200 puan. Neyse dur, savaşçılara girelim. 140 yapabileceğim. Neyse son bir kere gireyim arkadaşlar. Kupa gelmeyecek çünkü. Kupa gelmeyecek diyorum. Kupa açamayacağız. Ben biriktireyim ama bir hafta falan. Sonra videoda açarız. Ama ben size yine taktiği göstereceğim. Bu bir.
Gel bana sen. Gel. Gel. İlla. Arkadaşlar ben bunu sevmiyorum işte. İlla kendileri atacak diye böyle şeyler yapıyorlar. Pas vermiyorlar. Ona çok gıcık kapıyorum.
Yendik. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bizim kulübümüze de gelebilirsiniz. Dombili FC. Böyle kupamızı yükseltelim. Bekleriz sizi. Görüşürüz. Bay bay.